Dünyanın en güzel sahillerinden birinde insanüstü güçlere sahip İsrailli terörle mücadele uzmanı Zohan, iyi yemekler ve muhteşem kadınlarla çevrili bir tatilin tadını çıkarmaktadır. İnanılmaz yetenekleri sayesinde kendisine yöneltilen her meydan okumayı ter bile dökmeden kazanarak herkesi etkiler. Ne yazık ki tatili bir sonraki görev için ona ihtiyaç duyan İsrail Savunma Kuvvetleri'nden üst düzey yetkililer tarafından yarıda kesilir. Filistinli bir terörist grubun lideri Phantom, Beyrut'ta bir hacky-sack turnuvasında görülmüştür. Bu da muhtemelen onları yemlemeye çalıştığı anlamına geliyordur. Zohan buna şaşırır çünkü baş düşmanını zaten 3 ay önce yakalamıştır. Ama patronları onu bir takas için kullanmıştır ve şimdi tekrar özgürdür. Zohan bu görevi kabul etmeyecektir. Ancak olası sivil kayıplardan bahsedilince dayanamaz ve ikna olur. Görev için hazırlanırken Zohan odasındaki gizli bir yerden en büyük hazinesini çıkarır. Eski bir saç şekillendirme kataloğu. Bunu bir gün stilist olmayı hak ettiği için saklamaktadır. Ailesiyle yemek yerken çatışma ve şiddetten bıktığını, ABD'de yeni bir hayata başlamak istediğini itiraf eder. Ailesi ordu kariyerinin onun için en istikrarlı iş olduğunu söyleyerek bu fikre destek olmaz ve stilistlik hayalini duyunca ona eşcinsel diyerek alay ederler. O gece Zohan gözyaşları içinde yatağa gider. Ertesi gün Zohan harekete geçmeye hazır bir şekilde şehir merkezine gider. Burnuyla kurşunları durdurmayı da içeren güçleri sayesinde her bir askeri yere sermek onun için zor değildir. Ancak Phantom çetin cevizdir ve denize kadar onu kovalar. Birbirlerine patlayana kadar bir el bombası atarlar ve Zohan'dan geriye kalan tek şey plaj şortudur. Phantom bunu tarihteki en büyük İsrailli karşı teröristi öldürdüğünün kanıtı olarak halkına sunar. Ancak aslında Zohan kendini ölmüş gibi gösterip kaçma peşindedir. Bu sonunda emekli olma planının bir parçasıdır ve aslında su altında saklanmaktadır. Önceden sakladığı bir çantayı alıp giden Zohan, New York'a giden bir uçağa kaçak biner ve saç kesimini daha modern olduğunu düşündüğü bir modele çevirir. Nihayet Scrappy ve Coco isimli iki köpekle birlikte bir hayvan sandığının içinde seyahat eder. Uçak ABD'ye ulaştığında Zohan köpeklere de yeni birer saç kesimi yapmıştır ve bir şekilde kaçmayı başarıp Manhattan'a gider. İlk durağı ünlü Paul Michel'in salonu olur. Burada kendisini köpeklerden esinlenerek Scrappy Coco adıyla tanıtır ve stilistlik işi ister. Ancak deneyimsizliği ve gülünç tavrı nedeniyle komik duruma düşer ve kovulur. Şehirde dolaşırken Michel adında genç bir Yahudinin neredeyse bisikletini ezecek olan bir sürücü tarafından zorbalığa uğradığını fark eder. Zohan hemen yardıma koşar, zorbayı döver ve Michel'in minnetini kazanır. Ne yazık ki bu muzaffer an Zohan'ın sokak lambalarının yanında duran bir taksi görmesi ve şoförü tanımasıyla aniden bozulur. Bu Zohan'ın yıllar önce bir görev sırasında tanıştığı Filistinli Salim'dir. Tanınmaktan korkan Zohan yüzünü örtmek için Michel'i kucağına alır ve Michel'in evine varana kadar kaçar. Zohan bu şekilde Michel'in annesi Gail'le de tanışır ve onun gözüne girmek için Avustralyalı gibi davranır. Bu numara işe yarar ve Gail onun üst kattaki dairede kalmasına izin verir. Birkaç saat sonra Michel yanlışlıkla Zohan ve Gail'i uygunsuz durumda görür. Bu kesinlikle oldukça travmatiktir. Zohan durumu onu kızlarla tanışmaya götürerek telafi etmeye çalışır. Kulüpte Zohan Michel'e daha az seçici olmasını, çünkü yaşları veya vücut tipleri ne olursa olsun tüm kadınların sunacak bir şeyleri olduğunu öğretir.
Ve Michel bu tavsiyeye uymaya çalışırken Zohan'ın yanında İsrailli bir göçmen olan ve kendisini hemen tanıyan Ori yaklaşır. Büyük bir hayranı olan Ori, Zohan'ın yaşadığından kimseye bahsetmeyeceğine söz verir. Hatta Zohan elektronik dükkanında çalışmayı denemek isterse diye ona kart vizitini verir. Ertesi gün Zohan tekrar iş aramaya çıkar. Ancak yerel salonların hiçbiri onu işe almak istemez. Çünkü deneyimi yoktur ve çocukları ağlatmaktadır. Bunun düşündüğünden daha uzun süreceğini gören Zohan, Manhattan'ın aşağı kesimlerinde Orta Doğulu göçmenlerin yaşadığı bir bölgede Ori'yi görmeye gider. Daha iyi bir iş bulana kadar elektronik mağazasında geçici olarak çalışmak ister. Ancak Ori fikrini değiştirir ve bu mağazanın hayalleri öldürdüğünü söyleyerek onu geri çevirir. Burada çalışan herkes ABD'ye hırslı hayallerle gelmiştir ama hepsi burada sıkışıp kalmıştır. Ori'nin gönlü aynı şeyin Yüce Zohan'ın başına gelmesine razı olmaz. Bu yüzden ona farklı bir fikir sunar. Caddenin Filistin tarafında muhtemelen onu kabul edecek küçük bir kuaför salonu vardır. Zohan ilk başta Filistinlilerle çalışmak istemez. Ancak Ori ona Phantom'un son zamanlarda neler yaptığını göstererek fikrini çabucak değiştirecektir. Yeni keşfettiği popülaritesi sayesinde Phantom Mushen Tushen adında bir restoran zinciri işletiyor ve çocuk menülerinin yanında kendisini ve Zohan'ın oyuncaklarını veriyordur. Düşmanının hayallerini yaşayabildiği ama kendisinin yaşayamadığı gerçeğine öfkelenen Zohan, endişelerini bir kenara bırakır ve neredeyse her ay kirası artırıldığı için salonu açık tutmakta zorlanan salon sahibi Dalia ile buluşmak üzere caddenin karşısına geçer. Dalia, Zohan'ın deneyimsizliğine takılmaz ama biraz pratik kazanması için haftada birkaç vardiya ücretsiz olarak yerleri süpürmesine izin verir. Michel'in binasında yaşamaya devam eden Zohan, boş zamanlarında Gale üzerinde serbest stil geliştirirken Dalia'nın dükkanındaki basit işini büyük bir özveriyle yapar. Hatta temizlik konusunda o kadar titizdir ki bazen Cloud gibi diğer stilistlerin işlerini zorlaştırır. Eğitimini hızlandırmak ve ayak bağı olmasını engellemek için Cloud, dükkan kapandıktan sonra Zohan'a ekstra ders vermeye başlar. Bu işten para kazanamadığı için Zohan yarı zamanlı bir şoförlük işi daha alır. Ancak manyak sürüş tarzı müşteriler tarafından arzulanan bir şey değildir. Bir gün öğleden sonra Dalia'nın stilistlerinden biri işten ayrılır ve Zohan onun yerine geçmeye gönüllü olur. Dalia bunun iyi bir fikir olmadığını düşünse de müşteriler aldırmaz ve Zohan sonunda hep hayalini kurduğu işi yapmaya başlar. Saç kesimleri biraz demodedir ancak hepsi orta yaşlı kadınlardan oluşan müşterileri buna aldırmaz çünkü onlara kraliçeler gibi davranıyordur. Onlarla flört ediyor, dans ediyor, neredeyse uygunsuz kafa masajları yapıyor ve saç kesimi bittikten sonra kadınları özel bir seans için arka odaya götürüyordur. Kısa süre içinde kasabadaki her kadın saçlarını Zohan'a yaptırmak için Dalia'nın salonuna gelmeye başlar. Bu da işletmeye çok para kazandırır ve Dalia'nın artan kiraları karşılayabilmesini sağlar. Zohan'ın başarısı o kadar büyüktür ki Paul Michel bile onu işe almak için arar. Ancak Zohan Dalia ve Cloud'a sadıktır. Dalia ve Cloud da onun sayesinde kadınlara nasıl yaklaşacaklarını öğreniyordur. Bir gün iki yeni müşteri Salim'in taksisiyle salona gelince Salim Zohan'ı orada görür. Zohan'ı Filistin'den çok iyi hatırlıyordur. Salim ona bir ayakkabı fırlatmış ve tükürmüştür ve Zohan öc almak için Salim'in sevgili keçisini çalmıştır. Öfkeli ve intikama susamış Salim, Zohan'ı yakalamak ve Phantom kadar popüler olmak için bir plan yapmak üzere arkadaşları Hamdi ve Nasi'yi arar. Bu arada Zohan ve Dalia pikniğe giderler. Göçmen olarak deneyimlerini paylaşırlar ve Zohan, Dalia'nın da iki tarafın birbirinden nefret etmesinden ve aptalca nedenlerle savaşı uzatmasından hoşlanmadığını duyunca etkilenir. Salona döndüklerinde Nasi müşteri gibi gelir ve bilgi koparmak için keçiler ve ayakkabı fırlatma gibi şeylerden bahseder ancak Zohan neden bahsettiğini bile bilmez. Nasi dükkandan çıktığında Zohan'ın tüm kadınlar gibi onu da büyülediğini hisseder. Kadınlardan bahsetmişken Zohan vücudunun işbirliği yapmak istemediğini ve artık özel seanslar sunamayacağını keşfeder. Doktora görünür ama bir sonuç çıkmaz. Endişelerini Gail'la paylaşınca bir şeylerin farkına varır. Gail bu durumun Dalia ile pikniğe gittiğinden beri devam ettiğini, yani Zohan'ın Dalia'ya aşık olduğunu ve vücudunun sadece Dalia için çalışacağını hemen anlar. Salim'e dönersek arkadaşlarıyla birlikte bazı bombaları ele geçirmeye çalışıyorlardır. Ancak satıcı telefonu açmıyordur. Bunun yerine internetteki bir tarifi kullanmaya karar verirler ve sıvı nitrojen almak için yerel eczaneye giderler. Ancak tezgahtar aksanlarını yanlış anlar ve onlara Neospirin adlı bir merhem verir. Bu sırada salonda Dalia tahsilatçılara ödeme yapar ve suyu kesmelerinin umrunda olmadığını, çünkü dükkanını bırakmayacağını, topluluklarını yok etmeye çalıştıklarını bildiğini söyler. Zohan buna kulak misafiri olur ve vücudu gerçekten de ona tepki verir. Bu da ona karşı hisler beslediğini doğrular. Ancak ne yazık ki Dalia ondan hoşlanmıyordur. Akşam Salim ve arkadaşları arabayla gelir ve harika bir şey yaptıklarını düşünerek salona krem bombası atarlar. Zohan ise kremi alıp eve götürür ve Gail'a verir. Ori birilerinin Zohan'ın gerçek kimliğini öğrendiğinden şüphelenir ve ona ipucu toplamak için Michelle'in nöbetindeki vardiyasını almasını söyler. O gece Zohan yerel dükkanlara saldırgan grafitiler yapan 3 haydut bulur ve toplum nöbeti kurallarına uyup polisi aramak yerine onları kendisi döver. Ertesi gün bu üçünü binaları yıkıp bir alışveriş merkezi yaptırmak, bu yüzden de insanları kaçırmak isteyen Grant tarafından gönderildiği ortaya çıkar. Tahsildarların hiçbiri yerel halkı korkutup kaçırmayı başaramadığı için çok sinirlidir. Bu yüzden James liderliğindeki bir ırkçı beyaz çeteyi işe alırlar. O sırada Filistinli ve İsrailli gruplar duvar yazıları için birbirlerini suçluyorlardır. Zohan haydutların beyaz olduğunu gördüğünü söyler. Ancak bu bile grupların farklılıklarını bir kenara bırakmaları için yeterli olmaz. Bu arada Salim ve arkadaşları sonunda bu işi tek başlarına yapamayacaklarını kabul eder ve Phantom'u arayarak ondan yardım ister. Phantom Salim'e ufak ödüller teklif ettikten sonra gelmeyi kabul eder ve hemen eğitime başlar. Birkaç gün sonra gazetedeki söylenti köşesinde Phantom'un Zohan'ın peşinde olduğunu ima eden belirsiz bir mesaj yayınlanır. Olaylar patlak verdiğinde yeni hayatını kaybetmek istemeyen Zohan, Michelle ve Gail'a her şeyi itiraf eder. İkisi de anlayışla karşılar ve Dalia'ya karşı da dürüst olmasını tavsiye ederler. Dalia ise onlar kadar destekleyici değildir.
Zohan'ın İsrailli olmasını aldırmıyordur ama ailevi sebeplerden dolayı onun terörle mücadele görevlisi olmasına takılır. Zohan gitmeden önce Dalia ona veda hediyesi olarak son moda bir saç modeli kitabı verir. Ertesi gün Zohan bunu tek başına yapabileceğini söyleyerek Phantom'la yüzleşmeye hazırlanır. Ancak her ihtimale karşı Ori arkadaşlarına silahlarını hazırlamalarını söyler. Söylentilere göre Phantom, Mariah Carey ve Grant'in de aralarında bulunduğu pek çok ünlünün katılacağı yerel bir hacky-sack oyununda boy gösterecektir. Phantom büyük bir Mariah Carey hayranıdır ve devre arasında onu soyunma odasında ziyaret ederek Zohan'a ona saldırmak için harika bir fırsat verir. Zohan ve Phantom birbirlerinin etrafında dans ederek önce diğerinin hamle yapmasını beklemektedirler. Ancak hiçbir şey olmaz ve Michelle'den gelen bir telefonla karşılaşmaları yarıda kesilir. Michelle, Zohan'a bir grup haydutun çeşitli Orta Doğu dükkanlarında yangın çıkardığını söyler. Mahallesini korumak eski bir rekabetten daha önemlidir. Bu yüzden Zohan şimdilik Phantom'u bırakır ve Filistinlilerle İsrailler arasında yeni bir tartışmanın başladığı mahallesine geri döner. Salim, Hamdi, Nasri, Ori ve arkadaşları da tartışmaya katılır. Phantom da gelip kahramanlık taslamaya karar verir ve yangını tek başına durdurmaya çalışır. Onun yangınla tek başına baş edemeyeceğini fark eden Zohan aralarındaki farklılıkları bir kenara bırakır ve humus hortumunu kullanarak Phantom'un yangını söndürmesine yardım eder. Daha sonra artık dövüşmek istemediğini açıklar ve Phantom onu birden fazla vuruşla kışkırtmaya çalıştığında tepki bile vermez. Phantom, Zohan'ın nasıl bu kadar sakin kalabildiğini anlayamaz. Karşılaşmaları Phantom'un kız kardeşi olduğu ortaya çıkan ve bu yüzden Zohan'la birlikte olamayan Dalia tarafından kesilir. Zohan'ın daha iyi bir adama dönüştüğünü, kavga etmek yerine birlikte çalışmaları gerektiğini kabul ettiğini ve bu yüzden kendisinin de fikrini değiştirdiğini ve onu sevdiğini açıklar. Dalia'nın konuşması iki grubu bir araya getirir ancak Salim keçisi konusunda hala kızgındır. Zohan özür dileyip keçisine ailesinden biri gibi davrandığına yemin eder ve gönlünü alır. Uzlaşma aniden yangın çıkmaya devam eden haydutlar tarafından kesintiye uğrar. Bu yüzden Zohan özel ordu gözlüklerini kullanarak biraz bilgi toplar ve haydutların James ve kılık değiştirmiş adamları olduğunu keşfederler. Grant'in Hacky Sack etkinliğini herkesi sokaklardan uzaklaştırmak, James'e çalışma alanı açmak ve Filistinliler ve İsraillilerin birbirlerine saldırıyormuş gibi görünmesini sağlamak amacıyla düzenlendiği ortaya çıkar. Phantom onların peşine tek başına düşmek ister. Zohan'ın aksine kaçıp ayakkabıcı olma hayalini gerçekleştiremediği için duyduğu hayal kırıklığının acısını çıkaracaktır. Zohan desteğini ve anlayışını göstererek Phantom'un dostluğunu kazanır ve birlikte savaşmaya razı eder. Yeteneklerini birleştirdiklerinde düşmanlarını alt etmek inanılmaz derecede kolaydır. Ancak geriye bir adam kalmıştır. James'in elinde bir bomba ve bir kafes dolusu yavru köpek vardır. Onu elle durdurmak için yeterli zaman yoktur. Bu yüzden Zohan ve Phantom halklarının yüzyıllardır birlikte söyleyemediği cihatçı sloganları haykırarak James'in altındaki rögarı patlatır ve onu bombadan uzaklaştırır. Aynı zamanda yavru köpekleri bir apartman penceresinden içeri fırlatıp bir kanepeye düşmelerini sağlar. O sırada Grant planının ilerleyişini kontrol etmek için Ancak polis de oradadır ve oracıkta tutuklanır. Zohan kutlamaya hazırdır ancak küçük bir sorun vardır. Phantom çığlıklarını zamanında durduramaz ve dükkanlara daha fazla zarar verir. Neyse ki artık İsrailliler ve Filistinliler birleştiğine göre birlikte çalışabilir ve mahalleyi herkesin dükkanlarını içerecek ortak bir alışveriş merkezi olarak yeniden inşa edebilirler. Phantom nihayet ayakkabı satıcısı olur. Salim keçi gezdirme işine başlar. Ori elektrik mağazasını oraya taşır ve evlendikten sonra Zohan ve Dalia da salonlarını oraya açar. Michel onların çalışanıdır ve Zohan'dan öğrendiği flört tekniklerini kullanarak saç keser. Bir öğleden sonra Zohan anne babasının kuaföre geldiğini görünce şok olur. Daha da şaşırtıcı olanı yeni işini ve Filistinli eşini onaylarlar ve desteklerinin bir işareti olarak ona saçlarını kestirirler.